Üründe kalite için tabii budama son derece büyük önem arz ediyor. E, ilimiz yaban mersini konusunda e, özellikle sizin gibi bu e, köylerimizin özel gayretleriyle e, Türkiye'de oldukça önemli bir noktaya geldi. Şu anda biz toplam ekim sahası olarak Türkiye'de birinci noktaya geldik. Üretimimiz hemen hemen e, ilk bizden sonraki il olan e, şeyle Antalya ile başa baş gibi, ama e, bizim alanımız e, fazla olduğu için muhtemelen artık önümüzdeki, yani bu yazdan itibaren üretimimiz e, Türkiye'de alan bakımından birinci olmakla beraber üretim bakımından da birinci sıraya gelmiş oluruz. Tabii bu üretim arttıkça, bir de belli bir yerde kümelenme oldukça müşteri daha daha rahat geliyor. Fiyat, fiyat oluşumu, pazar oluşumu da daha kolay hale geliyor. Onun için inşallah bu yaban mersini dağ ilçelerimizin yüzünü güldürecek tabii. Ee, ayrıca yaban mersini dışında işte aronya var, başka ürünler de var. Aromatik bitkilerden. Bu sene de benzer bir proje var. Oradan da bir miktar sizleri yararlandırmış olacağız. Böylece el birliğiyle e, bu köylerimizin kalkınması için çalışacağız. Bayanlar bile, birçok burada bayan çiftçimiz var. Onlar bile bu işleri yürütebiliyorlar. E, şimdi e, normal şartlarda yani elma yapsanız, armut yapsanız, başka ürün yapsanız bir dekarlık alanda e, geçiminizi sağlama imkanınız yok ama yaban mersininde bir dekarlık alan e, geçen sene yaklaşık olarak eğer yedi yüz sekiz yüz kilo ortalama ürün alındı bazı yer, birçok yerde. Yani elli bin lira yakın bir para sağlamış oldu. Oldukça önemli bir gelir. Türkiye'nin toplam yaban mersini üretimi iki bin beş yüz ton. Ee, bizim e, şu andaki tahminlerimize göre yıllık bir e, kırk beş elli bin ton yaban mersinde ihtiyacımız var. Yani şu andaki üretimi ona katlasak ancak Türkiye'nin ihtiyacını karşılayacak duruma geleceğiz. Kaldı ki ihtiyaç da şu anda böyle, insanların nüfusu artıyor, sanayi gelişiyor. Bununla beraber tüketim de artıyor. Yani şu andaki kırk beş elli bin ton olan ihtiyaç zamanla yüz bin tonları da aşacaktır. Onun için bu sektörün önü de açık. Yani yaban mersini üretiminin önü de açık. Fiyat konusunda da bir sıkıntı yok elhamdülillah şu anda. Biz e, sizlerle beraber hem teknik konularda eğitim olsun, işte kurslar olsun, diğer faaliyetler olsun, el ele çalışarak sizin e, daha iyi bir şekilde bu işi yapmanız konusunda yardımcı olacağız. Budama işinin nasıl yapılacağını da Erdem Bey ve ekibimiz gösterecekler. E, bu konuda duyduğunuz ilgiden ve katılımınızdan dolayı ben tekrar sizlere teşekkür ediyorum.
Bir bitki. Burada gördüğümüz gibi çok fazla derine giden kökleri yok. Nispeten zayıf yapıda, çok derine gitmeyen, uç kökleri bir metrede kadar inebilir ama bunun kök ağırlığı genelde kırk elli santimde birikmiş durumda. Bahçe tesisinin Sıra araları iki buçuk üç metre, genelde üç metre. Sıra üzerlerde yüz yirmi beş santimde ya da bir buçuk metrede bir diktiğimiz zaman bir dekara iki yüz elli üç yüz civarında fidan dikmiş oluyoruz. Hem çam ürünleri kullandığımızda bunlar toprağın pH sının düşmesine yardımcı oluyor. O bölgelerden yabancı ot çıkmasına engel olmuş oluyor. Aynı zamanda da toprağın nemi de muhafaza edilmiş oluyor. Bunun malç malzemesinin bitkinin etrafında altmış santime kadar genişlikte, her iki taraftan otuzar santim olmak üzere ve on on beş santim de yüksekliğinde olması gerekiyor. Yani sulama konusu, toprağı sürekli nemli tutmaya çalışacağız. O malç malzemesinin de zaten nemli tutmaya faydası var.
Bitkiler ya da bu sene dikilecek olan bitkiler tabii çok küçük bir alanı kapsadığı için sizin onun uzağındaki alana atacağınız gübre boşuna gidecekti.
Aynen.
Dolayısıyla onun kök bölgesiyle orantılı atmakta yarar var ve karıştırmak lazım mutlaka.
Ya ilk gübre öyle, diğerlerini zaten damlamayla verdikleri için damlama dibine damlatacak.
Ben ilk, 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 ilki diyorum. Yani ilkinde mesela boşuna bütün e, alanı gübremeye gerek yok.
İlki evet. on on beş santim kenarına verip çapalamak lazım bu gübreleri. Bitki büyüdükçe de daha kenarlara zaten elli altmış santime kadar o zaman yayıldığı için elli altmış santimlik bir alana vermemiz gerekiyor. Ne yaptık? Buradan bunu götürdük.
Sanki şurada kesildi. Şuradan gidiyor.
Kes, bakacağız. Bakın bu da çok fazla çalılaşmaya başlamış. Bunu da rahatlatmamız gerekiyor. Ben bunu da alıyorum.
Bir tane, bir tane.
Elimizdeyken ikinci yılında ve bakımını da ben yapmak zorundayım. İki tane dal atmış, zaten gübre vermediğimiz için çok gelişmedi. Ama diplerinde saç şekli. Onlardan bir iki ayırmam gerekiyor mu? Mesela yukarı bir veya iki tane atmış.
Kaç yaşında?
İkinci yılında.
O iki tane kalsa yeter. İki tane kalsa yeter değil mi?
üç, üç de olabilir.
Öbürü çok cılızmış yani, ufak.
Ama
Cılız olanları temizleyeceksiniz.
tamamen.
İki tane kuvvetliyi biraz uç alma yapın. Çiçek olmasın üzerinde. Bakın şu dalın
Benim kendim sürüyor kimse yok.
Heh.
bu kısmı çalılaşmış. Bunda çok fazla çiçek gözü olmayacak. Ben bunu şuradan kesersem,
Ben, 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 ben keserdim.
evet.
Gençler bırakılmış oldu.
Evet, gençler bırakılmış oldu.
Hatta şu yandaki ufak şeydeki al, Erdem Bey, şu küçük. Heh. Onu da al gitsin. Tamam.
Şu.
Onu da al.
Onu da şöyle alalım, yandan gelen olsun.
Peki birbirine değmede sakınca olur mu?
Neyin değmesi?
Gölgeleme yapar.
Şimdi bir defa bir prensip olarak bütün meyvelerde eğer güneşi doğrudan alıyorsa meyvenin görüntüsü ve kalitesi, lezzeti daha güzel oluyor. Gölgede kalırsa daha küçük kalıyor.
Güneş çok alıyor burası.
Yani mesela birbirini gölgelerse meyvenin irili ufak kalıyor.
Burada genç süt.
beş yüz, beş yüz dokuz benim şeyim var.
Onu almak gerekiyor da Erdem Bey herhalde şey için bırakacaktı.
Yapacaksan
Şöyle yani bu sene biraz meyve alınsın diye ama ama bu sene sonraki yıllara zarar, sonraki yıllara zarar verir.
bu senesi yok bu iş. Yok.
Evet.
Güzel her zaman güzeldir. Evet.
Tamam.
Heh, hazır makas saç
Şimdi
Tıraşlayın.
gibi.
İki tanenin yanına en fazla iki tane de yedek bırakın. Kuvvetlilerden.
Kıllardan ayırmak lazım.
Kıllardan büyükleri bırakın, küçüklerin hepsini temizleyin. En fazla üç ya da dört olsun.
anlar mısın budama işlerini? Çeşitliyse kolay.
Bunların ikisi birbirine girmiş.
Tamam.
Şunu alırsak.
Estağfurullah, estağfurullah. Ben şimdi Erdoğan Bey'e söylerim, siz oraya bir arkadaş gönderin baksın. Erdem Bey şunu keselim şurada değil mi?
Kesin müdürüm.
Yok şu bir taraf var.
Bana gelse şunu da keserim ben şöyle.
Kes bakalım, o da birbirinin içine girmiş. Zaten çallaşmış o da.
Evet. Şimdi
Bu da kesilmesi ama verimli görünüyor bu sene.
Evet, evet ben de onu düşündüm Orhan Bey.
Bu sene verimli görünüyor bu ha.
Komple kökten.
işte bunları beş sene oldu. Bunlarla uğraşıyorum. Eşim de hasta olunca ben kendim yapıyorum bunları. Bütün sürüyorum aralarını falan kendim sürüyorum makineyle. Dördüncü sene, dördüncü sene, dört sene önce dokuz milyar sattık. Bir ertesi sene e, yirmi beş milyar sattık. E, bu bak bu tarafa böyle e, alt tarafı ahududu benim dokuz sıra falan var. Şuraya da normal diktim bu sene. Öbür tarafta da var şey e, yaban mersini iki yüz yirmi beş kök. E, bu sene diktik. Oğlan çocuklar e, çalışmasını bilmiyorlar. Bursa'da duruyorlar. Ondan sonra A- ben kendim yap- yapıyorum. Herkes yapsın, bana göre çok kolay yani.